Bu kutudakiler eski eşyalar. Kullanılmamış araba kumandası, televizyon kumandası.
Niye dövüyorsun lan sen?
Bozulmuş bir tane de beyaz ve siyah tablet var bozulmuş. Bilgisayar pili var. Kalemler var. Kalem tıraş var. Sonra burada bir tane daha kumanda var.
Yok.
Burada
Surprise fıkır fıkır yapılır.
bir tane konsol var.
Baba bak baba bak.
Evet, neymiş o?
Bunu Deniz yaptı. Baba tutacak dedi anne ama tutmadı.
Burada
Kızım, niye yaptınız öyle?
Burada bir tane kablo.
Yapmayın öyle.